Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Doktorum kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta son zamanlarda popüler olan Get Tall and Fall oyununu oynuyoruz. Söylemesi birazcık zordu. Oyunu şu anda neredeyse elli bin kişi oynuyor. Ben de girip oynamak istedim, merak ettim. Oyunumuzun mantığı, boyumuzu uzatıyoruz. Uzattıkça uzatıyoruz, ondan sonra düşüyoruz. Ne olduğunu ben de tam bilmiyorum arkadaşlar ama böyle Roblox videolarının devamı için like atıp kanalda abone olmayı unutmayın. Şimdi bakalım, bu gördüğünüz Bu gördüğünüz bacaksız benim. Şu an e, belimin üstünde yürüyorum. Neden? O kadar kısayım ki hiç uzayamamışım. Uzamak için ye diyor. Yemek için uza diyor. Yiyelim bakalım. Böyle elma yedikçe bacaklarımız çıkmaya başlıyor. Keşke dünyada da böyle uzayabilsek var ya. O, aya kadar gidiyor. Adamların uzunluğa bak abi. O adamlar. Aa, böyle uzadıkça binaların üstüne mi çıkıyoruz? Aynen lan, ben hiç uzamamışım ya. Uzadıkça yukarı çık- doğru çıkıyoruz. Şimdi bizim bunu daha hızlı yemenin bir yolu yok mu ya? Herhalde bunu otomatik olarak yemesini bekliyoruz arkadaşlar. Yedikçe uzuyor. Burada bayağı uzunlar var. Rabbit atabiliyor muyuz? Yani yok, dünyalar falan varmış. Burada bir de kupa şeyler açabiliyoruz. Yumurtalar açabiliyoruz. Büyük ihtimal bunlar da bize şey veriyor. Pet veriyor ama pet diye bir şey göremedim. Ha, evcil hayvanlar aynen. Buradan bize pet veriyor. Bu arada boyumuz bir hayli uzadı yalnız. Şeyimiz bitti. Elmamız bitti. Oo. Aa! Uza yemeği yiyip E'ye bastığınız zaman otomatik olarak geri kısalıyorsunuz. Bakın ben geri kısaldım. Ondan sonra para kazanıyorum. Paramız nerede? altı on dokuz paramız var. Mağazadan ne alabiliyoruz? Bal kabağına geçebiliyoruz. He, öncekini açmadan bir sonrakine geçirmiyor sizi. Yok, o da yüz otuz beşmiş zaten. Onu şey yapamıyormuşuz. Onu yapamıyormuşuz arkadaşlar. Şimdi bakın otomatik olarak yiyoruz. Sonra buraya bunun üstüne atlıyoruz galiba. Uzadıkça. He aynen, boyum şunun üstüne geçecek ki ben ona oradan geçebileyim. Ama daha hızlı yemenin bir yolu yok. İksirlerde de burada galiba hızlandırma iksirleri falan var. Ama şu an bizim iksirimiz de yok. O yüzden mecbur yiyeceğiz, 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 yiyeceğiz. Şu an götten bacak diye bir tabir var. Tam oldum. U uzunluk ne abi böyle ya? Evet, düşmeye basıyoruz ve bir kupamızı aldık mı? Alamadık. Ama alama... He, buna mı basmak gerekiyor? Ama gene vermiyor. Bir dakika. Heh, şimdi aldık. Tamam. Şimdi bir kupamızı aldık. Hemen şuradan petimizi açıyoruz. Allah'ım inşallah güzel bir şey gelir bakalım. Vurarak açıyormuşuz. Ne geldi? Bu ne? yüzde otuzluk dilimdekilerden biri mi geldi? Yani çok iyi bir şey gelmedi açıkçası, değil mi? Bakayım. Aynen, kedicik gelmiş. Kediciyi ne yapayım ya, neyse. Hemen petimizi takalım. bir nokta dört x veriyor fazladan. Şimdi o abla sen ne kadar hızlı uzuyorsun. Aa, gıdanın şeyi arttıkça uzamanın hızı da artıyor. Anladım. Biz şimdi sadece buraya girebiliyoruz. Ama hala ve hala çok yavaş uzuyoruz arkadaşlar. Bizim yapmamız gereken hızlı bir şekilde para kasıp parayla iyi bir meyve alıp iyi meyve aldıktan sonra da peti yükseltmek olacak. Çünkü zaten rabbit diye bir şey göremiyorum. Arkadaşlarınız katıldıkça otomatik olarak yüzdelik dilim artıyor. Bu arada sunucu da şu anda mesela parası yedi yüz yirmi üç altmış bir milyon olan vardı. üç yüz altmış milyon olan var.
Adam sadece şu kırmızıda, demek ki ne kadar yüksek binalar var. Bakın şu, şu insan mı şu? Şu, şu, şu biri mi? Bir dakika. Oğlum bu, sen nesin böyle? <laughs> Adamın gittiği yere bak. Neyse biz tamam şimdi yemeği yedik, yoruldunuz diyor. Hemen şurada bir daha atlayalım. Oba, ne geldi? yetmiş geldi. Teşekkür ediyorum efendim. Bir tane daha şeyimiz geldi. Yumurtamız geldi. Hemen onu da bir açalım, bir yumurtamızı. Ver abi. Belki iyi bir şey çıkar. Tahmin ettiğim gibi gene kedicik çıktı arkadaşlar. Hemen yemeğimizi yemeye devam ediyoruz. Yiyelim abi, yiyelim yiyelim. Ama artık az öncekine göre bir tık daha hızlı hızlıyoruz galiba. Çünkü artı dokuz falan veriyor. Neden? Petlerden kaynaklı. Petler bizim hızımızı arttırıyor arkadaşlar. Daha hızlı uzamamızı sağlıyor. O yüzden hemen biraz daha hızlı hızlı abi hızlı. Keşke zıplama olsaydı, böyle hop hop diye hile yapıp içeri girebilirdim. Ama olsun. Adam içeride uzuyor. Bu nasıl oluyor abi? Nasıl? He, uzayıp uzayıp içeride atlıyor mu? Mesela şöyle. Evet, uzayıp uzayıp içeride atlıyor. Aa, onların şeye ihtiyacı yok mu o zaman? Ama olmaz ki abi böyle. Olmaz ki. Bu adam da hala uzuyor. Nereye gideceksin abi sen? Dünyadan çıkacaksın, Mars'a falan mı gideceksin? Git git. Burada bakın. Uzadıkça yedi yüz elli e, kupa falan veren yerler var. Bizimki tabii daha bir veriyor. Birle de pek bir şey olmuyor. Şu ablamız şu an en, en uzunumuz o arkadaşlar. Yani evcil hayvan önemli ama en çok da şey önemli. Bu arada aktif üç tane evcil hayvan kullanabiliyoruz. Kupa çok önemli arkadaşlar. Pardon, para çok önemli. Neden önemli? Çünkü meyvenin yenisini alabiliyorsunuz. Meyvenin yenisi de bayağı işe yarıyor. Bu arada bazı yükseltmelerin olduğu yerlerde ekstra bir şeyler var arkadaşlar. Şuradan şeyimizi de alalım. Kupamızı da alalım. Üçlük yerimizi bir dolduralım. üç yumurta üç yumurtadır. Bakayım. Tavuk bak, bu bir tık daha iyi çıktı, gördünüz mü? Az önce kedi çıkmıştı. Şimdi tavuk çıktı. Yok lan, kedi daha iyiymiş. Allah be! Oğlum kedi daha iyiymiş ya. Neyse, mecbur mecbur kullanacağız artık. Çünkü başka seçeneğimiz yok. Bir de şu şey ne kadar? yüz otuz beş. Evet. Bir de bir öncekini almadan diğerine geçemiyorsunuz. Şimdi bizim üç yüz otuz yediye ihtiyacımız var arkadaşlar. Şu an boyumuz daha da uzuyor. Ama şuraya yetişebileceğimizi sanmıyorum. Bu da oraya yetişsek bile iki kupa iki kupa veriyor. Gerçekten bayağı yavaşmış. Neyse, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bizim yapmamız gereken hızlıca e, kupa kasıp şu onluktan veya yüzlükten açma. Çarkı çevirebiliyor muyuz? Bedava mı bu? Dönen tekerlek. Dur, Allah. Heh, dönen tekerlek free spin hakkımız var mı? Free spin hakkım yok mu? yirmi otuz dakika sonra geliyormuş arkadaşlar free spin hakkı. Biz yemeğimizi yemeye devam edelim. Kendi yolumuza bakalım. Ne yapalım? O yüzden şuralardan yükselteceğiz galiba. Mağazada neler var? Genelde bu tarz oyunlarda çok fazla pay to win oluyor. Yani e, Robux yatırırsanız çok hızlı yükselebiliyorsunuz. Robux yatırmazsanız benim gibi yavaş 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 yükseliyorsunuz. Robux'la tabii ki de her oyunda daha hızlı yükselme oluyor. Bakayım. Benim oraya gelebilmem için bir tane daha ye-, bir, bir sonraki meyveyi yemem lazım galiba arkadaşlar. Şu an bayağı yavaş ilerliyor çünkü baksanıza ben oho şuradan bir tane daha bir şey alalım. Hemen yükselmeye başlayalım abi. Ye, ye, Biz hızlıca orada bir kupa kasalım hemen. Şurası da iki iki veriyor zaten. Ondan dolayı şurada hızlı hızlı kasarız. Gir abi, gir içeri, gir içeri, gir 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 gir. Kapıyı zorluyorum şu an. Hemen hop aldık bir tane daha. Yürü abi, yürü abi. Hızlıca on tane kassam acaba onluğun en uzununu alsam nasıl olur? Şu an iki kupamız oldu. Hızlı bir şekilde on tane kasalım arkadaşlar. Ben hemen bir on tane kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tam on bir kupa kastık. Ben on kupa kasmaya çalışırken yanlışlıkla ikinci yere de girdim. Ama sıkıntı yok. on kupalık yerden şimdi bir tane <sighs> evcil hayvan açacağız. Bakalım iyi bir şey mi çıkacak, bekliyoruz. Bir sağdan, bir soldan dürttüm, bir de ortadan. Ne çıktı? yüzde on dokuzluk olan çıktı. iki nokta altı x veriyor. Yani en iyinin bir kötüsü çıktı. Bu da iyi bir şeye tekabül ediyor. Hemen en iyisini tak diyelim, iki nokta altı x. Şu an benim iyi bir meyvem var. Bir sonraki meyve ne kadarmış onu bir öğrenelim hemen. Yeşil üzüm sekiz yüzmüş. Şimdi bunu yemeye devam edelim. Bakın altı yedi, altı sekiz daha fazla vermeye başladı arkadaşlar. Şu an daha hızlı uzuyoruz bir öncekine göre. Artık büyük ihtimal tek seferde buraya girebiliriz. Ama ben şunu beğenmedim. Ee, bir tık yavaş yiyor. Keşke tıklayarak yemeği hızlandırabilseydik. Daha hızlı yiyip daha hızlı yükselebilirdik. Çünkü düşünüyorum da abi şuraya çıkmak var ya on saat falan sürer diye yani. Yiye yiye bile çıkmak on saat sürecektik, sürecektir arkadaşlar ki on saat de bayağı uzun bir süre yani. Ben on dakikadır uğraşıyorum, buraya daha yeni çıkabildim. Şimdi burada da bir tane ödül vardı, onu da alalım hemen. Şöyle atlayalım, dur. Evet, günlük ödülümüz ne veriyormuş? Para iksiri. Aa, aa evet, yirmi saatte bir günlük ödül veriyormuş arkadaşlar. Bize şu an para iksiri verdi. Değil mi? Para iksirimizi de bir yandan kullanalım. Nasıl kullanılabiliyormuş? beş dakika bir buçuk x kupa veriyormuş arkadaşlar. Şöyle bir dakika. X yok pardon. beş dakika bir buçuk x para veriyormuş arkadaşlar. Yani şu an on on mu kasıyoruz? Aynen. Paramız on on gelmeye devam ediyor. Büyük ihtimal bu atlayıştan sonra da diğer meyveyi alabileceğiz arkadaşlar. Kupamızı da hızlı şekilde kasıyoruz. Artık gene bir tane onluk, üç tane onluk açarım. Yani bir tane açtım, iki tane daha onluk kupa açarım. Onun sayesinde yani onluk evcil hayvan peti yumurtası açarım. Onun sayesinde üç petimizi de onluğa çevirmiş oluruz. Diğer petlerimiz zaten çöp oluyor. Bunlarda birleştirme diye bir şey yok herhalde, değil mi? Aynen, birleştirme diye bir şey yok. O yüzden şuraya bir girelim abi hızlıca. Bam! Kupamızı da aldık. Şimdi paramız bir K'ya geçti. Diğer meyvemizi de aldık. Hemen hızlıca yemeğe devam ediyoruz. Bak artık yirmi yirmi geliyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Tabii iksirin de etkisi var şu anda. beş dakikalık bir iksir kullanmıştık. O iksirin süresi nerede yazıyor? Şu an hiçbir yer... Aa, altta yazıyormuş. dört dakikası kaldı mesela. Hızlıca bir daha aşağı atlayacağız hemen. Hemen onluk peti almak istiyorum çünkü. Hemen şöyle hızlıca kasalım. Ya vakit geçirmek için, eğlenmek için güzel bir oyun ama böyle wow uzun süre vaktinizi alacağı, alacak bir oyun değil. Çok uzun süre oynayıp keyif alacağınız bir oyun olduğunu sanmıyorum. Neden? Çünkü sürekli kendini tekrar ediyor oyun arkadaşlar. Böyle bir tık sıkıcı olduğunu söyleyebilirim. Ama burada en uzuna kadar arkadaşlarınızla yarışabilirsiniz. Şimdi mesela girersiniz.
Sıfırdan başlarsanız en hızlı kim uzayacak, en uzun kim olacak diye bir yarış yapabilirsiniz. Birazcık böyle hem mantık gerektiriyor hem işte iyi kararlar almak gerektiriyor. Önce kupamı kasmalıyım, önce parayı mı kasmalıyım, ikisini bir aynı anda kasmalı mıyım, hangi hangi pet takmalıyım falan. Birazcık da şans işi. Mesela arkadaşınıza çok iyi pet çıkar, size kötü pet çıkar. O zaman yapacak bir şeyiniz yok. <laughs> Mecburen kaybetmiş olursunuz. Mesela şans işi burada bana şöyle yüzde birlik, bakın yüzde otuzluk pet çıktı. Ama gene de diğerlerinden daha iyi olduğu için onu takıyoruz arkadaşlar. Şöyle yemeğe devam edelim. Bakalım ne oldu. Bu arada iki K'mız oldu. Meyvemiz iki K mıydı? Hatırlamıyorum. Dur bir dakika, şuradan mağazaya bir bakabiliyor muyuz? Şu an mağazaya bakamıyoruz arkadaşlar. Bir atlayış daha yapalım. Ondan sonra o mağazaya bakalım. Yalnız on kupalık yere yetişebiliyor muyum? Yok, yetişemiyorum. Yetişebilir miyim diye bir düşündüm de yetişemiyoruz arkadaşlar. Orası bayağı yüksek. Belki bu meyveden sonra yükselebiliriz. Oo, artı, artı elli elli veriyor şu anda ve meyve bizi bayağı hızlı uzatıyor. Bakın az önce şuraya giremiyorduk. Uğraşıyorduk uğraşıyorduk giremiyorduk. Şu anda lan bulutların içinden geçiyorum lan, bakayım. <laughs> Bir şey değil mi? Harbiden bulutun içinde. Oğlum şu adamı düşünemiyorum abi. Sen neredesin ya? Adam gökdelen gibi. Ben adamın yarısı değilim arkadaşlar şu an. Şuna bir bakar mısınız? Bak. Adamın bacağına gel. <laughs> Kanka bacağına değen benim. Yabancı değil, yabancı değil. Oo, <laughs> helikopterin yanına geldik valla. Bakalım artı on kupalık yere de gelmişiz arkadaşlar. Bir hayli uzadık yani. Şöyle aşağı bir atlayalım. Şu an tek seferde iki K birden verecek. Abi uzadıkça aşağı atlamak da zorlaşıyor bu arada. Bakalım bunu alamıyoruz. Bu altı K'ymış. Yalnız şuradan şeyimizi alabiliriz diye düşünüyorum. Hemen bir yumurtamızı daha alalım. Ver abi yumurtamı bana. Abi yüzde elli gitgide kötü çıkıyor ya. Gitgide kötü çıkıyor. Neyse sorun değil. Hemen yemeğe devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın artık çok hızlı uzayabiliyoruz. Ee, bu videoluk da böyle olsun. Oyunu da size göstermiş oldum. Arkadaşlar Roblox'ta oynamayı istediğiniz oyunları yorumlara yazabilirsiniz. Açıklama kısmından da Discord adresimize katılıp benimle ve ekip arkadaşlarımla birlikte oyunları oynayabilir, canlı yayınlara katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Böyle videoların devamı için de like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.